Bu. Haberin olsun. Çarşamba ırmağı akar.
Oldu.
Desene gariban Selahattin bakar. Taksici garip Selahattin.
Bu
Selahattin abi bir de çarşambaya desene deminki gibi.
Ha, çarşamba 1 lira 1 lira. Göllere koyunlara para yok. Cepten fızdım gidiyor tiyareden avur.
Selahattin abi bu sene
Ha öyle dedim de orada kimisi ötekiler
fındık fiyatları ne oldu abi?
İnşallah fındık 15, herkes kudurma durumunda aşağı yukarı. 20 lirayı ucuz diye satmadı millet, doğru mu?
Doğru.
15 olursa kudur herkes. Ha bak çakırımızın köpekleri ben 7'de geldi bak.
25 olacak yine 25.
Onun içinde ayran var ya
Dokunuyor değil mi bu yağmura?
Ya,
İnşallah iyi olacak. Filmimiz de iyi olacak Allah izin ederse. Evet. Sen geleceksin yine değil mi? Küçük kız bu da gelecek yine Allah'ın izniyle. Olay olay Çarşamba filmi Garip Taksi Selahattin kuyruğuna dokunmadığı müddetçe diyor. Mafya mısın lan sen diyor. Dikkat et diyor. Garip Taksi Selahattin diyor. Orada öyle dedi ya.
Sen Sadi ile beraber mi yattın?
Kiraz mevsimi olan.
Cezaevinde kimle yattın?
Selahattin abi sen bir ara birine kefil
Çarşamba ve Samsun bu dörder tane futbolcu alıyoruz, haberiniz olsun.
Selahattin
Çarşamba'da 4 tane, Samsun'da 4 tane olursa bel kemiği çarşambalı.
Biri seni kefil yapmış.
Cani gönülden oynayan şampiyon gelecek sene voley.
Biri seni kefil yapmışlar, banka gitmişler. Nasıl oldu işi bir anlatsana.
Ha şey doğru.
He? Az o işi bir anlatsana.
Gel gel gel. Kefil misin abi dedi. Ben haberim yok.
Sana bir şey olmaz.
Kim? Abi ben okur yazar yok.
Sonuçta.
Okur yazar da bilmiyor.
Tutmuş bir müşterim var.
La kardeşim bu sağlam adam getir dedi ya. Bu adam konuşmasını bile bilmiyor dedi ya.
Gübreyi alıyor mesela fındıktan.
Bu adam imza açacak dedi.
Veriyor mesela.
Nasıl açacak dedi ya. Ziraat Bankası'ndan. Sana ne oldu Zeki sen neydin ya lan? Ya gel gel gel.
Okan,
Kardeşim ben de okur yazar yok dedi.